Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Kanalımız eğitim platformu, eğitime dair duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. İlkokul, ortaokul, lise ve üniversite düzeyinde burs başvurularımız devam ediyor. Burs başvuruları geldikçe kanalımızdan bu duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Adım adım nelerin yapılması gerektiğinden bahsediyoruz ve yorumlar kısmında da karşılaşmış olduğunuz problemlere elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün ilkokul, ortaokul ve lise düzeyinde burs başvurusu vardı. Bu başvuru bugün itibariyle son buluyor arkadaşlar. Bugün üniversitede öğrenim gören arkadaşlarımızın başvuruları başlayacak. Arkadaşlar ayrıca Vakıflar Genel Müdürlüğü ile ilgili sık sorulan sorular var. Bu soruların videosunu kanalımıza yükledik. Ayrıca açıklamalar kısmına bırakacağım, kartlara da bırakacağım. Sizler oradan tıklayarak karşılaşmış olduğunuz sorunlar varsa izleyerek sorunlarınıza cevaplar bulabilirsiniz. Haricinde karşılaşmış olduğunuz problemleri yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Şimdi bizler Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün ana sayfasına giriş yapalım. Evet, duyurumuz bu alanda yer almaktadır arkadaşlarım. Dediğim gibi karşılaşmış olduğunuz soruları ve sorunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bizi ilgilendiren alan burası. Yükseköğrenim bursu için bu alana tıklayacağız. Bu alanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de tıklayarak yükseköğrenim bursuna başvuru yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar başvurunuzu yapmadan önce kılavuz var. Bu kılavuzu incelemenizi öneriyorum. İki burstan aynı anda yararlanamazsınız gibi sorulara cevaplar verdiğimiz video kanalımızda mevcut. Bu soruyla çok karşılaştığım için videoda cevap vermek istedim. Başvuru ekranımız bu şekilde. Arkadaşlar sizler güncel olarak nüfus cüzdanı kullanıyorsanız bu alana, kimlik kartı kullanıyorsanız, yeni kimlik kartlarımızdan kullanıyorsanız da bu alanı tıklayacaksınız. Kesinlikle yeni kimlik kartı olanlar nüfus cüzdanı alanını işaretlemesinler çünkü sistem hata verecektir. Ayrıca seri no'yu yazarken arkadaşlar dikkatli olmanızı öneriyorum. Çünkü seri no'yu yazarken birçok problemle karşılaşan arkadaşlarımız var. Sizler bu alanı doldururken kesinlikle büyük harfle dolduracaksınız. Bu alana dikkat edin. Doğum tarihini yazarken araya nokta koymanıza gerek yok. Zaten sistem size belirli bir düzen halinde verecek. Şimdi bizler bu alanı dolduralım. Acaba bir problemle karşılaşacak mıyız yoksa herhangi bir sorun yaşamadan işlemlerimize devam edecek miyiz? Bir bakalım. Evet, şimdi gerekli bilgileri eksiksiz bir şekilde ve büyük harfle yazmaya dikkat ederek dolduracağım. Evet arkadaşlarım, bilgilerimi büyük harflerle eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurduktan sonra kişisel verilerin işlenmesini açıklama metnini okudum ve onaylıyorum butonuna tıklıyorum. Daha sonra ben robot değilim alanına tıkladıktan sonra karşımıza görmüş olduğunuz gibi dağ veya tepe içeren tüm resimleri seçin diyorlar. Bizler de bunları seçelim. Daha sonra doğrula alanını Tıklıyorum. Onayımızı aldıktan sonra giriş butonuna tıklıyorum ve hiçbir problem yaşamadan sisteme giriş sağladım. Arkadaşlar sizler eğer problem yaşıyorsanız farklı tarayıcılardan, bu tarayıcılar nelerdir? Firefox, Opera gibi tarayıcılardan güncelleyerek deneyebilirsiniz. Bilgisayardan deniyorsanız telefondan deneyin. Telefondan yapamıyorsanız bilgisayardan deneyin. Mutlaka olacaktır arkadaşlarım. Şimdi bizler başvurumuzu adım adım nasıl gerçekleştireceğiz? Hangi bilgileri girmemiz gerekiyor? Bakalım. Evet, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün burs başvuru formu karşımızda. Burada öğrencinin nüfus bilgileri yer almaktadır. Bunlarda herhangi bir düzenleme yapamıyorsunuz. Burada bizler için önemli olan nokta aile fert sayısı. Sizler aile fert sayısına kesinlikle kendinizi katmıyorsunuz. Evde yaşadığınız bekar olan kardeşleriniz varsa, abi abla fark etmiyor, onları da ekleyerek anne ve babanız yaşıyorsa onları da katacaksınız ve bir fert sayısı ortaya çıkacak. Burada detayı var arkadaşlar. Herhangi bir problem yaşayacağınızı düşünmediğim için detaylı bir açıklama yapmıyorum. Fakat sorun yaşayan arkadaşım varsa yorumlar kısmında belirtsin. Ben müsait oldukça sizlere cevap vermeye çalışacağım. Öğrenci dışındaki aile fert sayısına tıklayalım. Burada kaç kişi olduğunuza dair bilgi var. Bizler bu alanı seçelim. Daha sonra üniversitede okuyan kardeşler diye soruyor. Üniversitede okuyan kardeşimiz olmadığı için bu alanı boş bırakacağız arkadaşlarım. Eğer sizlerin üniversitede okuyan kardeşiniz varsa ve yirmi beş yaşını doldurmamışsa bu alanda kardeş ekle diyerek bilgilerini girerek kardeşinizi ekleyeceksiniz. Daha sonra burada zaten karşınıza çıkacak. Sizler bu alanı doldururken dikkat etmeniz gereken noktalar var. Ben videoda onlardan bahsettim. Mutlaka o videoyu izleyin. Daha sonra buradaki formu doldurmaya başlayın. Aşağı indiğimiz zaman öğrencinin aile bilgileri yer almaktadır. Bu alanda yaşayacağınız herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Anne ve babanın birlikte olma durumunu seçeceğiz. Birlikte yaşıyorlarsa birlikte yaşıyor. Kanunen ayrıysalar ayrı olanı seçeceğiz. Daha sonra ailenin toplam aylık gelirine bakacağız. Sizler bu alanda belirtilen kıstaslar dahilinde ücreti belirtmeniz gerekiyor. Eğer dokuz yüz seksen bir T L'den az alıyorsa bu alana tıklayacaksınız. dokuz yüz seksen bir ve iki bin dokuz yüz kırk iki arasında ücret alıyorsa bu alana tıklayacaksınız. Daha fazlaysa bu alanları seçerek belirteceksiniz. Bizler bu alanı seçelim. Daha sonra öğrencinin okul bilgilerinin yer aldığı alanla karşılaşacağız arkadaşlarım. Buradan üniversitenin adını seçelim. Sizler hangi üniversitede okuyorsanız bu alandan seçebilirsiniz. Mutlaka karşınıza çıkacaktır. Diyelim ki burada üniversiteniz ya da bölümünüz karşınıza çıkmadı. İletişim merkezini arayarak bilgilerinizi güncelleyebileceksiniz arkadaşlar. Ayrıca diyelim ki ilk formda yanlış yaptınız. Ne yapacaksınız?
Tekrardan yeni bir form doldurabilirsiniz. Herhangi bir problem söz konusu değil arkadaşlarım. Bizler buradan üniversitemizi seçelim. Daha sonra okumuş olduğumuz fakülteyi seçelim. Daha sonra bölümümüzü seçeceğiz. Ve yeni öğretim yılında kaçıncı sınıfta olacaksınız? Şu anda kaçıncı sınıfta olacaksanız onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Üniversiteyi yeni kazanan arkadaşlarımız varsa birinci sınıf olacaklar arkadaşlar. Haricinde hazırlık sınıfı okuyan arkadaşlarımız varsa birinci sınıf değil hazırlık sınıfını seçecekler. Bu konulara lütfen dikkat edin. Evet, bizler ilgili sınıfımızı seçelim. Daha sonra bölümün öğrenim süresi hazırlık sınıfı haricinde kaç yıl? Yani hazırlık sınıfını katmıyorsunuz. Diyelim ki öğrencimiz şu anda hazırlık sınıfı öğrencisi, haricinde üniversitesi kaç yıl? dört yılsa dört yıl, beş yılsa beş yıl olarak belirtecek. Ön lisans okuyan arkadaşlarımız da V G M bursuna başvuru yapabilirler. Bizler buradan ilgili yılı seçelim. Daha demin seçtiğim zaman ilgili alanda fakülteler gelmemekteydi arkadaşlar. Biraz bekledim. Daha sonra bölümler karşıma çıktı. Bunu da sizlerle paylaşayım. Ben seçiyorum çıkmıyor diyen arkadaşlarımız varsa biraz beklesinler. Sistem kendini güncellediği zaman bölümünüz karşınıza çıkacaktır. Bu nedenle aceleci olmayın. Şu anda öğrencinin okul bilgileriyle ilgili herhangi bir problem söz konusu değil. Üniversitemizin adını, hangi fakülte olduğunu ve bölümünü doğru bir şekilde doldurduk. Daha sonra yeni öğretim yılında kaçıncı sınıfta olduğunu belirttik ve bölümün kaç yıl olduğunu ilgili alandan seçtikten sonra öğrencinin başvuru iletişim bilgileri kısmına geçebiliriz. Sizler bu alanda ailenizin ikamet durumunu belirteceksiniz. Kendi evinde mi oturuyor yoksa kirada mı? Bizler ilgili alanı seçelim. Daha sonra öğrencinin ikamet durumunu seçeceğiz. Ailesinden ayrı mı yaşıyor yoksa ailesiyle birlikte mi yaşıyor? İlgili alanı seçtikten sonra karşımıza iletişim adresi bilgileri gelecek. Arkadaşlar burada lütfen bilgilerinizi doğru doldurun. Eğer telefon numaranız ve mail adresiniz güncel değilse lütfen güncelleyin. Eğer sizler burs başvurusunu kazanırsanız sizlere mail ya da mesaj yoluyla ulaşacaklardır. Bu nedenle iletişim bilgilerinizin güncel olmasına çok dikkat edin. Şimdi biz de iletişim adresimizi dolduralım. Bakalım karşımıza herhangi bir problem çıkacak mı? Çıkarsa bu soruna nasıl bir çözüm bulacağız? İlimizi seçelim. Ayrıca arkadaşlar telefondan yapınca çok zorlanırsınız. Bu nedenle bilgisayardan yapmanızı size öneririm. İlçemizi seçiyoruz. Bucak ve köy var arkadaşlar. Yaşadığımız yer bucak ve köy olmadığı için bu alanı boş bırakacağım. Mahallemizin adını yazıyoruz. Cadde ve sokağımızı belirteceğiz. Evet, cadde ve sokağımı da belirttikten sonra dış kapı no'yu önce yazıyorum. İç kapı no'yu da sonra yazacağım. Dış kapı no kapınızın dışarıdaki numarası. Şimdi posta kodumuza bakacağız. Posta kodumuzu nereden öğreneceğiz diyen arkadaşlarımız vardır. Arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Nerede yaşıyorsanız mesela belirli bir caddesini yazacaksınız. O alanın posta kodu karşınıza çıkacaktır. Evet, posta kodumuzu da doğru bir şekilde doldurduktan sonra şimdi cep telefonu bilgilerimizi girelim. İsteyen arkadaşlarımız sadece bu alanı doldurabilir. İkinci bir numara yazmak isteyen arkadaşlarımız ise bu alanda telefon numaralarını belirtebilirler. Evet, bu alanı da doğru bir şekilde doldurduktan sonra e-posta adresimizi yazacağız. Arkadaşlar e-posta adresini yazarken at gmail nokta com'u bu alana sığdıracaksınız. Ondan öncesinde bu alana yazacaksınız. Mail adresinizin tamamını kesinlikle bu alana yazmıyorsunuz. Evet, tüm bilgileri doğru bir şekilde doldurduktan sonra en son yapmamız gereken işlem başvuru ve onay. Arkadaşlar, başvuru onay bölümünde başvurunuzu onaylamadan önce lütfen bilgilerinizi tekrardan kontrol edin. Eğer herhangi bir yanlışlık varsa bu yanlışı düzeltin. Burada ilgili bilgiler yer almaktadır arkadaşlar. Bu alanları okuyun, bilgi sahibi olun. En son bizler onayla ve başvuru butonuna tıklayalım. Burs başvurunuzu göndermek üzeresiniz. Bilgilerinizin doğru ve eksiksiz olduğundan emin misiniz diyerek bizlere tekrardan bir uyarı veriyor. Çünkü sistem yanlış bilgileri göndermemizi istemiyor. Bizler tamam alanına tıklayalım. Arkadaşlarım, sistemden kaynaklı olarak ekranda biraz beklemeniz gerekiyor. Ben yaklaşık iki dakika bekledikten sonra başvurunuz alınmıştır bilgisi karşıma çıktı. Sizler de yoğunluktan kaynaklı olarak ekranda biraz beklemeniz gerekecek. Kesinlikle acele etmeyin. Ekrandan çıkmayın çünkü ekrandan ayrılırsanız formu tekrardan doldurmak zorunda kalırsınız. İşlemi de sizlerle bu şekilde paylaşıyorum. Başvurunuz alınmıştır ve formu istiyorsanız başvuru formunu aç alanına tıklayarak sizler formlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Bizler eğitim alanında elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Bu nedenle kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Arkadaşlarım, eğitim alanında ihtiyacınız olan her türlü bilgiyi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizler de kanalımızı takip ederek bu tür eğitim alanındaki bilgilerden anında haberdar olabilirsiniz. İşlemlerin adım adım nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili bilgi edinebilirsiniz. Şu anda bizleri üniversiteyi kazanan arkadaşlarımız izliyor. Üniversite hayatınız boyunca kanalımızda ilgili çalışmalar olacak. Büyük bir ihtimalle üniversitelerinize misafir olacağız. Bu konuyla ilgili bir çalışmamız var. Umarım sizlerle karşılaşırız. Bir gün bir yerde oturur, çay muhabbetimiz olur. Eğitim alanında konuşmalar yaparız ve sizlerle tanışma şansımız olur. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.